Sözel mantığı üç bölümde inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi sıralama ve mekanda yerleştirme. ÖSYM'nin en çok karşımıza çıkardığı yerlerden bir tanesidir bu. Genel olarak tekil tabloyla sorunun çözümüne ulaştığımız kısımdır. Burayı da birincisinde konuma göre sıralamanın yapıldığı durumlardan başlayacağız. Örneğin Naci ve Ertaş aynı araca binmişlerdir ve Ertaş Naci'den önce inmiştir. Arkadaşlar hemen kısa not alıyoruz. Önceki durak, sonraki durak, yani burada Ertaş Naci'den önceki durakta inmiştir şeklinde kısaca bir notumuzu aldık. İkincisinde zamana göre sıralama yapma nedir? Mesela Ali çarşamba günü gündüz vardiyasında, cumartesi günü de gece vardiyasında K kliniğinde çalışmıştır. Mesela bununla alakalı nasıl bir tablo çizebiliriz? Haftanın günlerini yazdık, klinikleri yazdık. Bakınız şu ortaya şöyle bir çizgi çektim. Yani bu çizgi üsttekilere gündüz, alttakilere gece vardiyası veya tam tersi şeklinde yazarak arkadaşlar tablonuzu çizebilirsiniz. Üçüncüsünde verilen özelliklere göre eşleştirme. Burada Kemal pazarlamacı veya mühendistir. Hemen Kemal'in pazarlamacı veya mühendis olduğunu, mühendis ve şoförün erkek olduğunu kısaca not aldım. Dördüncüsü, kesin yargı belirten öncüller. Arkadaşlar bunu tablonuzu çizdikten sonra öncülleri not alırken hemen tablonuza yazınız. Kesin yargı belirten öncüller demek ki tabloya hemen yazılacak. Kesin öncülleri tablo çizdikten sonra ilk olarak yerleştirmeye başlarız dedik. Beşincisinde ise yön belirten öncüller. Mesela Yağmur'un evi, Veli'nin evinin, bakın Veli'nin evinin. Şimdi şurada Yağmur var. Veli'nin evinin kuzeydoğusunda, bakınız kuzey doğusunda Yağmur'un evi var. Zeki'nin evinin güneyinde, bakınız güneyinde Yağmur'un evinin olduğunu yön belirten öncüllerle kısa not aldık. İlk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Sözel mantık yapmak istiyorsanız benim dediğim ipuçlarına dikkat edeceksiniz. Nasıl hızlı ve pratik mantık sorularını çözebiliriz? Bunlara hep birlikte bakacağız. Ve arkadaşlar sözel mantık yapmak istiyorsanız en basit soru kalıplarının temel mantığından başlayıp en zor soru kalıplarına doğru ilerlemeniz gerekiyor. Direkt en zor soru kalıplarıyla sözel mantık çözülmez. Öncelikli olarak basit sorularla sözel mantık bize ne anlatıyor? Ben nasıl tablo çizebilirim? Bunlara bakmamız gerekiyor. İşte ilk sorumuz basit bir soru. Hep birlikte bu soruya bakalım. Kişileri vermiş. Kişilerimiz Ahmet, Burcu, Cenk, Doruk, Emre ve Fatoş bir matematik öğretmeninden haftanın farklı günlerinde özel ders almaktadırlar. Bununla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Yapacağımız ilk işlem Sorunun hikaye kısmından ben tabloyu nasıl çizeceğimi elde etmek istiyorum. Arkadaşlar haftanın farklı günleri. Şimdi bunu gördünüz mü? Direkt haftanın günleriyle alakalı bir tablo çizdim. Tabloyu çizdim. Şimdi ise öncülleri okuyorum ve bu öncülleri kısa not alacağım. Dikkat ediniz. Hiç kimse pazar günü ders almamaktadır. Arkadaşlar pazarı karaladık. Pazar günü boşmuş. Doruk cuma günü ders almaktadır. Cuma günü Doruk ders aldığı için arkadaşlar kesin bir bilgi olduğundan ötürü Cuma'ya biz Doruk'u yazdık ve Doruk'un gittiğini şuradan da karaladık. Ahmet'in dersi Cenk'in dersinden bir gün sonra, bakınız Cenk'ten hemen bir gün sonra kim olacakmış? Ahmet. Emre'nin dersi Burcu'nun dersinden bir gün önceymiş. Emre'nin dersi Burcu'nun dersinden bir gün önce olduğu için de hemen arkadaşlar bunu da bu şekilde kısa not aldım. Artık bütün öncülleri okudum. Bir daha öncüllerle işim olmayacak. Ben aldığım kısa notlarla tablomu doldurmaya çalışacağım. Şimdi buradaki Cenk ve Ahmet peş peşe olacağı için pazartesi, salı, salı, çarşamba, çarşamba, perşembeye yazılabilir. Lakin buradaki cuma, cumartesi, pazara yazılamıyor. Peki yazalım. Buradaki C'yi buraya, A'yı buraya yazarsak arkadaşlar buradaki E ve B peş peşe olacaksa mecburen buraya yazılmalıdır. Şimdi C ve A'dan devam ediyorum. C ve A'yı buraya yazarsam bakalım E ve B'yi yazabileceğim bir yer gelmiş mi? Gelmemiş. O halde bu durum olamaz diyeceğim. Peki C ve A'yı çarşamba ve perşembeye yazarsam E ve B'yi yazabileceğim pazartesi ve salı kalıyor. Arkadaşlar siz burada C'yi, A'yı, E'yi, B'yi yazdınız. Yani şuradaki A, B, C ve E yazıldı. Yazılmayan kim kaldı? Fatoş. Fatoş bu durumda nereye gelmiş? Cumartesiye. Cumartesiye Fatoş'u yazdım. Peki bu durumda Fatoş nereye gelmiş? Yine cumartesiye. Arkadaşlar o halde bu benim birinci durumumu verirken bu yazdığım ise benim ikinci durumumu vermiş oldu. Yalnız bu durumları oluştururken aynı yere yazdığınızı muhtemelen Ö S Y M size soru olarak karşınıza çıkaracaktır. Yani buradaki bak Fatoş'u ben iki durumda da aynı yere yazdım. Bunu Ö S Y M senin karşına soru olarak çıkaracaktır. Dikkat et. Fatoş da gitti. Arkadaşlar bütün durumları değerlendirdik. Şimdi hemen sorulara geçelim. Birincisi, bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Bakınız kesin diyor. Yani her iki durumda da sağlayacak. Ahmet'in dersi pazartesi günü yanlış. Cenk'in dersi çarşamba günü. Bakınız olabilir ama kesin değil. O yüzden doğru cevap olarak kabul etmedim. Fatoş'un dersi salı günüdür. Ne yazık ki salıda yok. Emre'nin dersi Cenk'in dersinden önceki bir gündedir. Emre'nin dersi Cenk'in dersinden burada sonraki bir günde. O yüzden kesin olarak doğru değil. Fatoş'un dersi Burcu'nun dersinden sonraki bir gündedir. E zaten Fatoş son gün ders almıyor mu? Yani diğerlerinden daha sonra ders aldığı kesin olduğu için cevabı Edirne olarak işaretledim.
Bu bilgilere göre hangisinin ders aldığı gün kesin olarak biliniyor. Demiştim ya, iki durumda da aynı yere yazdığımız Fatoş. Çünkü Doruk'u bana kendisi verdi. Onu sormayacaktır. O yüzden Fatoş'u, yani bizim bulduğumuzu karşımıza soru olarak çıkaracaktır. Bu bilgilere göre dersinin Perşembe günü olma olasılığı, Perşembe'ye Burcu ve Ahmet'i yazmışız. Yani bu da B seçeneğinde B'yi işaretledik ve hemen vakit kaybetmeden sıradaki sorumuza geçtik. Evet, bu soruda lütfen videoyu durdur. Burada tablo nasıl çizilir? Öncelikli olarak sen tabloyu çizmeye çalış. Sonra benimle birlikte tablonun doğruluğunu kontrol et. Şimdi soruyu okuyorum ben. Arda, Buket, Ceren, Derya, Ege, Fırat ve Gamze bir binanın zemin katında bulunan bir asansöre binmişlerdir. Binada zemin katın üstünde birden beşe kadar numaralandırılmış beş kat bulunmaktadır. Asansör yukarıya doğru çıkmaya başlamıştır. Bu kişilerin indikleri katlarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Yani arkadaş burada bir kere birden beşe kadar kat planı oluşturacağız ve kimin hangi katta indiğiyle alakalı tablomuzu arkadaşlar oluşturup sorularımıza ineceğiz. Öncülleri okumaya başladık. Her katta en az bir, en fazla iki kişi asansörden inmiştir. Notumu alırım ben. Min bir, max iki diye aldım. Artık seninle işim yok dedim. Üçüncü katta yalnızca Ceren inmiş. O halde arkadaşlar üçüncü kata Ceren'i yazdık ve Ceren'i buradan karaladık. Arda Ege'den bir önceki katta asansörden inmiş. Yani diyor ki Arda Ege'den bir önceki katta, Ege'den bir önceki katta. Demek ki siz bunları tabloda bu şekilde görmeniz lazım. Arda Ege'den bir önceki katta, yani Ege Arda'dan bir sonraki katta asansörden inmiştir. Evet, şunları karaladık. Derya Fırat'tan bir sonraki katta asansörden inmiş. Derya Fırat'tan, bakınız Fırat'tan bir sonraki katta asansörden inen Derya oluyor. Buket ve Fırat asansörden aynı katta inmişlerse F ile B'nin de yan yana ineceğini söylemiş olurum. Şimdi arkadaşlar tablomuzu yerleştirmeye başlayacağız. Yalnız bak burada şuna dikkat et. F'nin yanında kim iniyor? B. Demek ki burası D F B şeklinde. Kalabalık ve kesin bir bilgi. Bununla başlarım. Dedim ki D F B'yi buraya yazabilirim veya D F B'yi buraya yazabilirim dedim. Arkadaşlar buradaki D F B'yi kullandınız. Yani buradaki D F B gitti. Şimdi şu da gitmiş oldu. E, A o zaman iki ve bire geldi. Burada da E ve A dört ve beşe geldi. O halde buradaki A ve E'yi de karaladım. Alakalı herhangi bir şey demedim. Arkadaşlar şimdi E ve A'yı da karaladım ya. E, kullanmadığım bir şey kalmış benim. Bu öncülleri ben boşuna mı not alın diyorum size. O yüzden dikkat edeceksin. O not aldığın öncülleri kullanmak zorundasın. E demek ki her katta en az bir, en fazla iki kişi inecekse Gamze'yi ben nerede indirebilirim? Buna bakacaksın. İlk durumunda Gamze beşte inebilir. dörtte inebilir mi? Tabii ki de hayır. Max iki. üçte yalnızca Ceren diyordu. ikide inebilir. birde inebilir. Bu ilk durumun. İkinci durumda burada inebilir beşte. dörtte inebilir. Yalnızca Ceren. ikide inebilir. Max iki inemez. Demek ki arkadaşım bu sorum içinde benim iki tane durumum oluşuyor. Bu iki durumum da tablodaki durumlarım oluyormuş. Şimdi geldim soruların cevaplarına. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Ege ikinci katta asansörden inmiştir. Bakalım, kesinlikle yanlış değil. Arda dörtte inmiş olabilir mi? Olabilir. Buket ikide demiş. Arkadaşlar ikinci katta Buket'i göremedik. Kesinlikle yanlış oldu. Gamze bir. Gamze zaten birde inebiliyor. Derya beş. O da inebiliyor. O yüzden arkadaşlar cevabımız Ceyhan oldu. Şimdi diyor ki Ege ve Gamze'nin asansörden birlikte indikleri durumda. Aa bak bu soru için ben Gamze'nin kiminle indiğini biliyorum. Kiminleymiş? Ege ileymiş. Demek ki şuradaki Gamze'leri ne yapacağız arkadaşlar? Götüreceğiz. Gamze'nin bu soruda Ege ile beraber indiğini biliyorum. Kesinlikle doğrudur demiş. Dikkat et. Arda tek başına inmiştir. Evet, ilkinde inmiş, ikincisinde de inmiş. Her iki durumda da sağladığı için cevap Adana. Yine de biz şunları da okuyalım. Ege ve Gamze beşte inmiş olabilir. Ama kesin doğru değil. Bunu eledim. Fırat Arda'dan sonraki bir katta. Yalnız bakınız Fırat burada Arda'dan önceki bir katta. Derya ikinci katta olamayabilir ilk durumda. Buket dörtte demiş, ikinci durumda olamayabilir. O halde arkadaşlar cevap Adana oldu. Şimdi bu soruya geçerken o götürdüğün Gamze'leri geri getirmek zorundasın. Gamze'yi geri getirdik. Soruyu okuduk. Derya'nın ikinci katta asansörden indiği durum. Yani beni alakadar edecek durum ikinci durumdur. Birinci durum seni ilgilendirmiyor. Kesinlikle doğrudur. Gamze, Gamze varsa kesinlik yoktur. Okumama gerek yok. Buket beşinci katta yanlış. Ege dördüncü katta yanlış. beşinci katta iki kişi inmiş ama Gamze'nin nerede indiğini bilmiyorum. O yüzden kesin değil. Birinci katta iki kişi inmiştir diyor. Arkadaşlar F ve B indiği için kesinlikle doğru oluyor.
Ve son sorusu, aşağıdakilerden hangisi birinci katta asansörden inmiş olamaz? A inmiş olabilir. B inmiş. G olabilir. D ne yazık ki göremedik. F olabilir. O halde bu sorumuzun cevabını da Denizli olarak elde ettik. Yani olay neymiş? bir. Hikaye kısmından tablonun nasıl çizileceğini elde ettim. iki. Öncülleri kısa not aldım ki bir daha tabloyu okuyup zaman kaybetmeyeyim diye. Üçüncüsünde de verilen bilgilerle tablomuzu oluşturup sorularımıza geçiyorum. Evet, Ali, Burcu, Ceyda, Deniz, Erdem ve Fatih'in odaları aynı koridorda yan yanadır. Odalar soldan sağa doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde numaralandırılmıştır. Buraya kadar sen nasıl çizileceğini hemen bulman gerekiyordu. Arkadaşlar soldan sağa doğru numaralandırmış. Yani ben bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde bir oda planı çizmek zorundayım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş ve altı yazdım. Şimdi Ceyda'nın odası dört numaralı odadır. Ceyda kesin olduğu için ben Ceyda'yı getireceğim, dörde yazacağım. Evet, Ceyda'yı dörde yazdık. Ceyda'nın yeri kesin. Şimdi diğer öncüllere bakalım. Deniz ve Erdem'in odaları yan yanadır. Arkadaşlar size çok önemli bir şey söylemiştim. Hatırladınız mı? Yan yana kelimelerini görüyorsanız D ve E tamam yan yana ama D mi solda, E mi solda bunu bilmiyorum. Yani bunların değişkenliğini incelemek zorundayım. Ali ve Fatih'in odaları da yan yana demiş. Keza Ali ve Fatih için de aynı şeyleri düşünmem gerekiyor. Burcu ve Fatih'in odaları yan yana değildir. Yani B eşit değildir F şeklinde buradaki notumuzu da aldıktan sonra şimdi tablomuzu yavaş yavaş doldurmaya çalışacağız. Yalnız burada şuna dikkat edin. D ve E'yi yan yana getireceğiz. A ve F'yi yan yana getireceğiz ama B ile F'yi yan yana getirmeyeceğiz. Şimdi D ve E'yi ben getirsem bir ve ikiye yazsam. Şimdi A ve F yan yana olacaksa burayı ben üçe dörde yazamıyorum. Demek ki nereye yazacağım? beş ve altıya. Şimdi yazmadın, B kaldı. B'yi de getirip buraya yazarsam bu durumu oluşturabilirsin. Ama arkadaşlar burada hani yan yana diyor ya, ben D ve E'yi yer değişken olarak şöyle okla göstersem, A ile F için de aynısını söylesem bir durumdan kurtarmış olurum kendimi. Niye? E'yi buraya, D'yi buraya yazacaksın. E, A ile F'yi yazdın, A ile F'yi yazdın. E bir de A ile F'nin değişkenliğini inceleyeceksin. Artı üç durum daha karşına gelecek. Ne gerek var? Demek ki yan yana varsa yan yanaları sen şöyle kısa okla gösterirsen zaman kazanmış olursun. Peki devam ediyorum. Biz D ve E'yi bir ve ikiye yazdık. Şimdi de D ve E'yi iki ve üçe yazarsak A ve F için yine beş ve altı kaldı. E B'yi nereye yazabiliriz? Bu sefer bire yazabiliriz. Yine biz değişkenliklerini okla şöyle göstersek arkadaşlar bütün şartları yine sağlamış olacağız. Son olarak D ve E'yi ben getireceğim.
beş ve altıya yazacağım. Yalnız burada bakın yazmadığınız F var, A var, B var. Bu şart sağlayabilmeniz için sizin A'yı ortaya yazmanız lazım. Çünkü B ve F yan yana gelmeyecekse demek ki ortaya A'nın gelmesi gerekiyor. Ama ortaya A'yı getirebileceğin iki durum vardır. Yani ya B, A, F şeklinde ya da buradaki B ile F'nin yer değiştirdiği durum olan F, A, B şeklinde incelersen arkadaşlar bir de şuradaki D ve E'nin değişkenliğini yazalım. Olayı bitirmiş oluruz. Yani ok yöntemi kullanarak bakın ilkinden üç, ikincisinden üç, üçüncüsünden üç, tam dokuz tane durumu yazmaktan kurtuldum. Yani vakit kazandım. O halde yan yanayı görüyorsan ok yöntemiyle gösteriyorsun. Şimdi sorulara in. Kesinlikle yanlıştır. Burcu birde diyor. Bakın olabilir. Deniz altıda yer değiştirebilir. Erdem birde yer değiştirebilir. Burcu ve Ali yan yana demiş. Bakınız şurada Burcu ve Ali yan yana geldi. Fatih ve Deniz yan yana. Birincisinde Fatih ve Deniz mümkün değil. İkincisinde de değil. Üçüncüsünde de arkadaşlar bakınız arasında Ceyda var. O yüzden kesinlikle yanlış olan Edirne oldu. Diyor ki Burcu'nun odasının üç numaralı oda olduğu durumda. Bakalım Burcu'yu üçte gördüğümüz yer bizim yazdığımız ilk durum. Başka da Burcu'yu biz üçte göremiyoruz. O yüzden beni ilgilendiren bu durum olacak. Kesinlikle yanlıştır diyor arkadaşlar bize. Bakalım Ali'nin odası bir numaralı odadır. Biz Ali'yi birde ne yazık ki göremedik. Kesinlikle yanlış. Adana oldu. Bursa'yı okuyalım. Deniz birdedir. Evet doğru. Erdem yer değiştirirse birde olabilir. Fatih beştedir diyor. Yer değiştirirse olabilir. Fatih altıda olabilir. Kesinlikle yanlış. Adana oldu. Erdem'in odasının beş numaralı oda olduğu durumda. Bakın arkadaşlar Erdem'i beşte yapacağım yer burasıdır. Ben Erdem'i yalnız beşe yazarsam Deniz bu sefer nereye gidecek? altıya gidecek. Yani siz E'yi buraya sabitlediniz. D'yi de buraya sabitlediniz. Kesinlikle yanlıştır demiş. Ceyda ve Deniz'in odaları arasında bir kişinin odası vardır. Bak Ceyda dörtte. Buradaki Deniz de altıda. E dört ve altının arasında bir kişi var mı? Var. Doğru. Ali üçtedir diyor. Yalnız üçte Ali olamaz. Mümkünatı yok. Kesinlikle yanlış bu. Okuyalım. Burcu birdedir. Evet Burcu birde. Burcu ve Ali yan yana. Gerçekten doğru. Fatih ve Ceyda yan yana. Arkadaşlar üç ve dörtte yan yana oldu. O halde kesinlikle yanlış olan şıkkımız Bursa olmalıymış. Erdem'in odasının üç numaralı oda olduğu durumda. Bakınız bu sefer de Erdem'i şurada üçe sabitledim. Tamam mı? O zaman buradaki D de buraya sabitlendi. Yani B, D, E, C, D, A ve F'nin bir tek değişken olabileceğini incelersin.
Şimdi sorumuza bakalım. Olduğu durumda hangilerinin oda numarası kesinlikle biliniyor? Ali ve Fatih haricindeki hepsini bilirsin. Niye? Çünkü bir tek onlar yer değişken. Burcusu, Deniz'i, Erdem'i hepsi arkadaşlar sabit olacak. Yani cevabımız bizim bu soru için de bir ve iki olmalıydı dedik. Evet, dikkat. Her soru birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız. Bir markette A, B, C, D ve E markalı sütler aşağıdan yukarıya doğru bir, iki, üç, dört, beş olarak numaralandırılan beş rafa yerleştirilmiştir. Bununla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Arkadaşlar hikaye kısmından yine biz tablomuzu oluşturmamız gerekiyordu. E bize bir sıralama vermiş bir, iki, üç, dört, beş. Ama bu sıralama nasılmış? Aşağıdan yukarıya doğru. Yani ben aşağıdan yukarıya doğru bir tablo çizmek zorundaydım. bir, iki, üç, dört, beş ve arkadaşlar buralara hangi markalı sütlerin geleceğini bilmiyorum. Hemen öncülleri okuyup buralara hangi markalı sütlerin geleceğini elde etmem gerekiyor. Her rafta yalnızca bir markaya ait sütler bulunmaktadır. Bunu not almadım, yıldız attım. C markalı sütler ikinci raftadır. Arkadaşlar getirdim. C'yi ikiye yazdım. C'nin yanına başka markalı süt gelemeyeceği için bunu karaladık. B markalı sütler D markalı sütlerin bulunduğu rafın bir üst rafında. Bakınız diyor ki B, D'nin bir üstünde. Yani ben bunu şöyle kısa not aldım. A markalı sütler E'nin üstünde yer alan raflardan birindedir. Diyor ki A, E'nin üstünde yer alan raflardan birinde. Yani bir üstünde de olabilir, iki üstünde de, üç üstünde de bilmiyorum nerede olduğunu. Peki hepsini okuduk. Şuna dikkat edelim. Her rafta yalnızca bir markaya sütler var. Arkadaşlar tabloyu oluşturmaya başlarken de daha kalabalık ve kesin bilgilerle başla. Elimde iki tane bilgi var. Tamam, A'yı E'yi şöyle yazarım ama B ve D peş peşe gelecek ya. O yüzden kesin olan bilgiyle tabloyu oluşturmaya çalışırsan yine vakit kazanırsın. B ve D'yi arkadaşlar beş ve dörde yazabilirsin. Peki B ve D'yi dört ve üçe yazabilirsin. Başka da B ve D'nin yazılabileceği bir yer yoktur. E, B ve D yazıldı gitti. B ve D'yi şuradan da karaladım. A ve E'ye geldim. O zaman birinci durumunda A üçteyken E birde, ikinci durumunda A beşteyken E birde oldu. Yani burada da yine iki durum elde ettiğimi söyledim. Arkadaşlar A, B, C, D hepsini yazdığımı söyledim. Artık sorularımıza gönül rahatlığıyla geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? B markalı sütler üçüncü raftadır. Arkadaşlar üçüncü rafta B yok. Yanlış. D diyor dörttedir. Ama kesin bir bilgi değil. Çünkü B de olabilir.
Eledim. E markalı sütler birinci raftadır. Bakın arkadaşlar her iki durumda da sağladığı için biz cevabı E olarak işaretledik. A diyor D'nin bir altında. A D'nin bir altında ama burada A D'nin iki üstünde olmadı. B A'nın bir altında. B A'nın bir altında değil ilk durumda. Bu da gitti. Yukarıdakilerden hangilerinin üçüncü rafta bulunma olasılığı vardır? Üçüncü rafta A ve D var. Arkadaşlar o yüzden A ve D'nin olduğu bir ve üçü aldım. Cevabımız Denizli oldu. Kesinlikle yanlıştır diyor. Her iki durum içinde yanlış olacak. A dörttedir diyor. Ne yazık ki arkadaşlar biz A'yı dörtte göremiyoruz. Kesinlikle yanlış. B beştedir diyor. Evet olabilir. İhtimali var. Kesinlikle yanlış değil. D üçtedir diyor. Olabilir. Kesinlikle yanlış değil. B A'nın üstünde. Bakınız birinci durumda B A'nın üstünde. Kesinlikle yanlış değil. D diyor A'nın altında. İlk durumda yine D A'nın altında olduğu için kesinlikle yanlış olmuyor. Yani arkadaşlar bu sorunun cevabını da Adana olarak elde ettik.